Merhaba, Ortak Payda kanalına hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Ben Zehra. Harmanevi adında bir kanalım var ve Ortak Payda için de videolar çekiyorum. Bugün Ortak Payda için çekeceğimiz video başlıktan da gördüğünüz üzere bir puzzle yapıştırıcısı. Ülkemizin ve dünyanın içerisinde bulunduğu bu pandemi döneminde, yaklaşık bir yıldır süren pandemi döneminde hepimiz evlerimizde ekmekler yaptık, marketlerdeki mayaları bitirdik, internetteki alışveriş sitelerini talan ettik. Hepimiz evlerimize puzzle'lar sipariş ettik. Bizim evimizde de binlik bir puzzle vardı. Çocuklarla yapabilmek için de bir tane iki yüz otuzluk puzzle aldık bu süreçte. Puzzle'ımızı yaptık ama yapıştırıcımız yoktu. Yapıştırıcıyı sipariş etmek yerine neden evde yapmayayım ki? Puzzle yapıştırıcısını almadık çünkü ben kendim evde yapabilirim bunu. Geleneksel yöntemlerle yaptığım bu puzzle yapıştırıcısını da sizlerle paylaşmak istedim. Haydi şimdi puzzle'ımızı gidip görelim. Sonrasında yapıştırıcımızı yapalım. Malzemelerimizi sayalım. Bir tane pişirme tenceresine ihtiyacınız var. Sosluk olabilir, cezve olabilir. Bir ölçü kabı, nişasta, su gereken malzemelerimiz. Ben ölçü kabı olarak bu çay bardağını kullanmaya karar verdim. Siz de yapacağınız, yapıştıracağınız çokluğa göre ayarlayabilirsiniz. Bu yapıştırıcıyı daha az miktarlarda yapmanızda fayda var. Çünkü içerisinde koruyucu olmadığı için çok çabuk bozuluyor. Sizler yapıştıracağınız alanın büyüklüğüne göre bunun ölçüsünü ayarlayabilirsiniz. Benim tavsiyem az miktarlarda yapmanız. Mesela bazen ben etkinlik falan yaptığımızda çocuklarla bir yemek kaşığı ölçüsüyle nişasta koyuyorum ve öyle pişiriyorum. O günü kullanıyoruz ve bitiyor. Bozulmamış oluyor, böylelikle israf etmemiş oluyoruz. Şimdi koyalım. Burada kullandığınız nişastanın buğday mı mısır mı olduğunun hiçbir önemi yok. Hangisi varsa elinizin altında onu kullanın. Şimdi nişastamızı ölçtük. Bir bardak, bir çay bardağı dolusu doldurdum. Pişirme kabını aldım. Bu ölçü aslında bugün benim yapıştıracağım alandan çok çok fazlası olacak ama videoda gösterebilmek adına az ölçülü yapmak istemedim. Bayağı dolu dolu olacak. Şimdi üzerine su koyma aşamasına geldik. Bunun ölçüsü, bunun ölçüsü bir bardak nişasta koydunuz ya, tam sekiz bardakta su koymanız gerekiyor. Bu kadar basit. bire sekiz. Yani bir çay kaşığı nişasta mı koydun? sekiz çay kaşığı su koy. Ya da bir su bardağı nişasta mı koydun? Hemen git sekiz su bardağı su koy.
Ölçüyü biraz fazla tutunca tencereyi değiştirmek zorunda kaldım. Şimdi bunu pişirelim. Bu şekilde karıştırarak pişirelim. Yaptığımız nişastalı su kaynayacak ve koyulaşacak. Biraz koyulaşmaya başladı. Bir kaşık yardımıyla kıvamını göstermek istiyorum. Biraz daha ihtiyacı var koyulaşmaya. Benim ölçüm çok fazla olduğu için bir tencere muhallebi kaynatıyormuşum gibi. Ama sizler mesela bir yemek kaşığı ölçüsünde yaptığınızda hemen küçük ocakta cezvenin dibinde karışımınızı, yapıştırıcınızı yapabilirsiniz. Ve çok kısa sürede hemen koyulaştığını göreceksiniz. Benimki de bayağı koyulaştı aslında. Biraz daha istiyorum koyulaşmasını. Çok az daha. Son otuz saniye diyorum. Ve tamamdır. Şimdi beklerken de soğurken de biraz katılaşacak çünkü. O yüzden bu aşamada bence bırakmalısınız. Cıvık bir puding kıvamı diyebiliriz bunu. Şimdi soğuması için bir kaseye alalım. Böyle havalandırarak soğutabilirsiniz. Şimdi puzzle'ımızın başına geçebiliriz. Puzzle'ınızı yaparken muhakkak altına bir tane karton veya mukavva tarzı bir şey koyun. Altına bir şey koymanız sizin yapbozunuzu bir yerden bir yere taşımanıza da yardımcı olacaktır. Ve aynı zamanda yapıştırırken de kolaylık sağlayacaktır. Şimdi benim puzzle'ımda tamamlanmayan yerler var. Puzzle'ımı hadi bitirelim.
Hala bir miktar sıcak. Yapıştırıcım soğurken şöyle bir bilgi de vermek istiyorum. Bu yapıştırıcıyı ben kendi kanalımda da videosunu çekmiştim. Yaklaşık dört yıl önce ben bunun videosunu çektim ve kanalımda en çok izlenen video da bu yapıştırıcı videosu oldu. Çocuklar tarafından çok beğenilerek izlendi ve her defasında altına yorumlarda abla slime olur mu diye soruldu. Ben de bununla ilgili de video çektim. Hayır, slime olmuyordu. Denedim, içerisine boraks kattım. Slime olmuyordu. Onun kıvamına erişemiyordu. Ve bunun yanı sıra arkadaşlardan, birazcık daha genç arkadaşlardan gelen sorulardan bazıları da tırnak yapıştırır mı abla, kirpik yapıştırır mı abla oldu. Bunları da ben kendi normal hayatımda kullanmadığım için hiç bilemiyorum, denemedim de. Deneyen arkadaşlardan lütfen bana yorum olarak yazın dedim. Onlar da tırnağı tutmadığını söylediler. Kirpik deneyini görmedim daha henüz. Orada biz kağıt yapıştırmakta kullanmıştık ve içerisine ben renklendirici katmıştım birazcık daha göze hitap etsin diye. Bu yapıştırıcı tarifi de çok eskiden beri kullanılan geleneksel bir yöntemdir. Kendi kanalımdaki yapıştırıcı videosundan bahsetmişken Harmanevi kanalına da uğrarsanız sevinirim. Şöyle bir hamur düzleştirici, hamur kesme aparatım vardı. Bununla birlikte sürmeyi deneyeceğim. Yapbozumuz bitti. Arkasına kesinlikle yapıştırma yok. Bakın kalkıyor. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet, yapıştırıcımızı sürdük. Bu işlemimiz bitti. Şimdi bu yapışkanın kuruması için tam bir gün boyunca, yirmi dört saat boyunca kurumasını bekleyeceğim. Herhangi bir ısı işlemi üzerine uygulamayacağız. İçerisinde çabuk donmasını sağlayan bir kimyasal olmadığı için uzun sürede kuruyacaktır. Lütfen sabırla bekleyelim.
Kuruduktan sonraki halini sizlerle videonun sonunda paylaşırım. Yapıştırıcımızı yaptık, puzzle'ımızı da yapıştırdık. Puzzle'ımız yaklaşık bir gün boyunca kuruyacak ve sonrasında istersek çerçeveletebileceğiz puzzle'ımızı. Videonun giriş ve son bitiş kısmını neden böyle bir arka planda çektiğimi de şimdi anlatmak istiyorum sizlere. Bu yaptığımız yapıştırıcıyı ben Ebru kursuna devam ettiğim yıllarda sevgili hocam Ömer Faruk Dere'den öğrenmiştim. Arkamda gördüğünüz bu Akasya Ebru tablosunu hocamızla birlikte beraber yapmıştık. Yapıştırdım. Üzerinden çok yıl geçti. Bir hesaplayalım. iki bin yedide yapmış olmam gerekiyor. iki bin yediden bu yana bu tabloya bir şey olmadı. Herhangi bir yerinde sararma veya başka bir şey de olmadı yapıştırıcıdan ötürü. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Benim için çok kıymetli olan bu ismini benim yer aldığı tabloda Ayasofya Camii'nde bulunan Hattat Kazasker Mustafa'nın levhalarından levhalarının küçültülmüş, Ebru'ya dönüştürülmüş hali diyebiliriz. Tabii kat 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 küçültülmüş hali. Bu benim için çok kıymetli, evimin en güzel köşelerinden bir tanesi diyebilirim. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Benim kanalım Harmanevi'ne de hemen şu üst taraftan çıkacak olan kartı tıklayarak ulaşabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kuruma işlemi de bitti. Ay ya, taş gibi olmuş. Vay vay vay. Ben bunu hiç çerçeveye bile koymayayım. Kenarlarında şu fazlalıklarını alayım. Çünkü alttaki kağıt da çok güzel yapışmış ona. Hiçbir şekilde bak dökülmüyor. Hiçbirinde bir oynama yok. Şu fazlalığını alıp çift taraflı bantla yapıştırabilirim. İşte böyle.